Peygamber Efendimiz şöyle buyurdu ki, sizden önce yaşayanlardan bir adam vardı. 99 kişiyi öldürmüştü. Bir gün bu adam içinde az da olsa pişmanlık hissederek bir alime gitti. Ben 99 kişiyi öldürdüm. Tövbe etsem kabul olur mu? Alim dedi ki, hayır, artık senin için af yok. Adam sinirlendi ve onu da öldürdü. Kurban sayısı artık 100'dü. Ama vicdanı susmuyordu. Yeni bir bilge kişiye gitti ve aynı soruyu sordu. 100 kişiyi öldürdüm. Tövbe etsem Allah beni affeder mi? Bilge kişi derin bir nefes aldı ve dedi ki, seninle tövbenin arasına kim girebilir? Evet, affedilirsin. Ama bulunduğun yer kötülük dolu. Hemen buradan çık. İyilerin yaşadığı yere doğru yürü. Adam yola koyuldu. Ama daha yarı yolda kalbi durdu. Öldü. Melekler geldi. Azap melekleri. Bu adam günahkardı dediler. Rahmet melekleri. Ama tövbe etmişti dediler. Allah yeryüzüne vahyetti. İki şehri ölçün. Hangi tarafa daha yakınsa ona göre karar verin. Ölçtüler. Adam iyilerin yaşadığı şehre bir karış daha yakındı. Ve Allah onu affetti. Verilmek istenen mesaj. 100 kez hata yapmış olsan bile bir adım doğru yöne atarsan Allah sana merhamet eder. Allah'ın affı yürüdüğün yolda gizlidir.